Bunlar ne Murat?
Bunlar şey bu.
Az önce söylemiştin ya.
Çevreyi.
<laughs> Evet, bunlar yabani çilek diyorlar. Dağ çileği arkadaşlar. Bakın. Böyle minik minik. Bunları Murat çok seviyor. Toplayıp yiyor. Al Murat, bir tane daha olgun buldum. Olgunlaşmışları yumuşak oluyor. Böyle yeşil oluyor. Sonra kırmızılaşıyor. Bakın burada da var. Olgun bulmaya çalışıyorum. Bir tane bakın. Sıktığında böyle yumuşamış oluyor onlar. Yumuşayınca lezzetleniyor. Ve bunları Murat çok seviyor. Çok lezzetli ve çok vitaminli. Sağlıklı aynı zamanda. Sırf bunun için ta böyle dağlara çıkıyoruz. Bakın burada dağlar. Yabani bu böyle. Ormanlık yerlerde çıkıyor. Buradaki de bakın arkadaşlar, bir tane de ne buldum. Bak Murat, bir tane ne buldum.
He?
Sever misin?
Palamut.
Palamut sever misin?
İçine bakalım o zaman.
Bakalım.
He? Şeyi koptu.
Palamut şapkası.
Şapkasını kopardık.
Bebek şapkasına benziyor değil mi? Merhaba Murat. Nasılsın? İyi misin? Kış geldi, ben üşüyordum. Bunu şapka yaptım. Palamutu yemeye mi çalışıyorsun? Ama o pişmeden yenmez ki, acı olur. Pişince birazcık daha tatlı olur. Yenmiyor, yenmiyor. Acı acı. <laughs> Allah, atmasaydın keşke, pişirirdik. Pişirir yerdik. Bakalım yine bulmaya çalışacağım ben. Şöyle şuradan çıkmaya çalışayım. Ah, taşların arasından. Çilek bulayım derken arkadaşlar. Çilekleri koparmak zor ama çok lezzetli, ama koparması çok zor. Hep gitmiş zaten, kuşlar yemiş. Bunlar da kuş meyvesi de diyebiliriz aslında. Ay düşersin Murat'cığım, dur ben sana vereyim. Kuşların meyvesi bunlar. Kuşlar bunları çok seviyor. Ya insanlar zaten koparması çok zor. Oradan böyle kuşlar bunları yiyor böyle işte. Kuşların çileği. Rabbim kuşları da düşünüyor işte. Rabbim her şeyi düşünür. Yarattığı her şeyin rızkını verir tabi. Çok güzel.
Böyle arkadaşlar. Bir tane kuş geldi. Kuşlar diyor. Bunlar bizim yemeğin diyor resmen. Çocuğu yapıyor. Çok yemedim ya. Birkaç tane yedim sadece. Of Allah düştüm. Tamam tamam bıraktım sizi yine de. Zaten bu taşların içinden koparmak mümkün değil bakın. Dağlık bildiğin arkadaşlar. Ormanda bir piknik yaparken şöyle toplayalım dedik. Ama gerçekten de lezzeti çok güzel. Böyle değişik bir tadı var. İnsanın hoşuna gidiyor. Az olduğu için ya da şey olduğu için çok lezzetli geldi bana. Şöyle. Aslında orman değil burası, köy de. Şu an durduğum yer orman gibi. Şöyle. Çevreyi de çekeyim arkadaşlar. O güneş batıyor, çok güzel. Gün batımı.
İkisi.
Bakayım. Aa, kozalak mı buldun bana?
Kozalak değil o.
Atmasaydın deyince bana kozalak bulmuş olmuş.
Kozalak değil o.
Ne o peki?
Palamut.
Palamut. Ay pardon, <laughs> kozalak diyorum ben de ya. Palamutmuş. Palamut bulmuş oğluşum bana. Oy benim paşam. Düşme, dikkat et, tamam mı? Ama benim paşam maşallah her şeyi başarıyor, korkmuyor. Alıştırıyorum küçükten böyle oğluşumu, oğluşlarımı. Dağ tepe dolaşmayı. Çünkü sonradan bu sefer alışmazsa zor olur. Küçükten her şeye alışması, zorluklara, tırmanmaya falan alışması çocuklar için daha iyi. Büyüdüklerinde hem zorluk çekmezler. Hem böyle her tada alışması, ağız tadı her şeye açık olması çok en doğrusu bence. Sizler de böyle bence her şeyi tattırın, deneyin. İlk bir yemiyorlar, sonra sonra benim oğlum da ilk sevmemişti. Sonra sonra alıştı yani böyle. Bir iki yanında yiyince zaten bir yiyor, bir yemiyor, iki yemiyor. Ondan sonra kendi de yemeye başlıyor. Sevmeye başlıyor. Şimdi severek kendisi koparıp yiyor. Eskiden biz toplar verirdik. Yanında böyle getirirdik. Toplar verirdik.
Bir iki sevmiyordu. Sonra sonra dediğim gibi kendi sevmeye başladı. Şimdi hatta koparma, biz toplamasak da kendi gelip toplar böyle. Gördüğü ağaçtan toplar. Yer. Hatta bize bile toplar getirir. Değil mi oğlum? Biz böyle bir dışarı çıkmıştık arkadaşlar. Doğayı çok güzel böyle etraf ve çilekleri görmüşken şöyle bir hatıra alayım dedim. Sizinle de paylaşayım dedim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oğluşum, arkadaşlarımıza hoşçakal demek ister misin?
Güle güle.
Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşeceğiz desene anneciğim.
Görüşeceğiz.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs>